Yine seyir halindeyim Almanya treninde. Yine yar hayalindeyim Almanya treninde. Yine sana susamışım, yine hüzünlere dalmışım, hasrete, hasrete bilet almışım Almanya treninde. Gidiyorum gece yarısı, Solingen Düsseldorf arası. Kar vuruyor pencereye, içime hicran yarası Almanya treninde. Ayrılalı daha bir gün oldu. Asırlık hasret içime doldu. Her gece, her gece gittiğim yoldu. Tren duraklarını ezberledim. Levhalara ismini çizdim. Kavşaklarda, kavşaklarda seni hayalledim Almanya treninde. Ren nehrinin ışıkları buğulanmış. Buz gibi suyu aşkına bulanmış. Gelinlik gibi örtmüş üstünü kar. Gurbet gecelerini, gurbet gecelerini aşkınla delip geçtin yine yar. Kaç engel daha aşmalı sana kavuşmam için? Kaç gece daha geçmeli sana dokunmam için? Kaç hasret daha biçmeli, cehennemi, cehennemi teğet mi geçmeli sana yanmam için? Yine dalmışım işte, yine sana susamışım. Hasrete, hasrete bilet almışım Almanya treninde, Almanya treninde.